Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Şubat 2024 Pazar ve Scottsville'deyiz. Yabancı yarışlarda Scottsville, Güney Afrika'da 8 koşulu program var normalde. Evet, erken bahis oranlarını Lingfield gibi yapar mıyız diye baktık ama maalesef orada erken bahis oranı yok. Bir anlamı yok tabi. Evet, birinci koşu 13.40'da başlıyor. 3 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, burada ilk 7'li plasenin ilk ayağında 2 numaralı Sunka Vakan Wineker, 5 numara Groovefield Shanvale ve 6 numara Glamours Craig Zeki. 2-5-6. Yani birinden birisi ilk ikiye girer herhalde veya 3 atın ikisi girer, 2 katı olur 7'li plase diye düşünüyoruz. Evet, ikinci koşuya geçtik şimdi. Altılı ganyan başlıyor 14-15'te Maiden dişi 4 yukarı İngilizler 1950 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 3 numaralı Rainbow of Roses. Evet, Rainbow of Roses, güllerin gökkuşağı ya da güllerden gökkuşağı ama öyle bir enteresan bir isim takmışlar atlarına. İlginç. 1 numaralı West Stock Market Borsa. <laughs> V Stock Market Bourse. Evet. 6 numara Flying Dragon. Uçan Dragon tabii bu. 3-1-6 arkadaşlar. 3 tane at geçeceğiz. Bu ilk ayak 3-1-6. Yani ekürlerle beraber 4 at olmuş oluyor. Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı Maiden bir mücadele. Bu 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada da 5 numara Round to Rio Sean Vale ile ilk atımız. Aslında normalde çok net bir banko bu gözü görüntü itibariyle ama biz biraz bundan böyle hani uyuzlandık ama 5 numarayı rahatlıkla alternatif banko olarak sizlere tavsiye edebiliyoruz. Üçüncü koşuda rakipler 4 numaralı Mar del Plata. Yani mesela bu zorlayacaktır. 7 numaralı Silver Savage, Serena Mutley ve 10 numaralı Clever Ori, Oratorio yavrusu. Yani bu da Oratorio yavrusu, gördüğünüz gibi bu da Oratorio yavrusu. Yani bu biraz bize karışık geldi bu ayak. O yüzden öyle banko yapmadık ama 5 numara alternatif banko tabii ki 4, 7 ve 10 tabii AGF oranlarına göre bakarsınız. Hani hak ediyor bu at meydandan çıkmayı normalde. Ama çıkabilecek mi? Önemli olan o. Bizim işimize yarayacak mı? Dördüncü koşu Maiden yine 4 yukarı İngilizler 1400 metre çıkacaklar. 4 ve yukarı yaşlı yalnız bu arada. 5 yaş falan var gördüğünüz gibi.
Evet. Dördüncü koşuda biraz kalabalık tutacağız burayı. Gördüğünüz gibi yine 4 numaralı Future Flow var. Burada Winiker'le. 5 numaralı Helsinki. Liaba, bu Helsinki koşup duruyor. Devamlı önümüze çıkıyor hatırlarsınız bu Helsinki. 4-5. 7 numaralı Captain Marsala. Yine hak edenlerden meydandan çıkmıyor arkadaşlar. 7 numaralı. 8 numaralı Futilius Helengwa. Yani bu da bence kesinlikle ihmale gelmemesi gereken bir safkan. Bu Helengwa da apranti olmasına rağmen gayet başarılı. Gerektiği zaman aslanlar gibi getiriyor Helengwa. Bizim Eray Çizik gibi. O da iyi atı bindiği zaman getirebiliyor. Evet, diyorsunuz ki iyi ata binen herkes getirir mi? 4, 5, 7, 8. Ama tabii burada 5 çok ön planda. O Lihaba da apranti. 5. koşu şartlı dişi 4 yukarı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. Burada 8 numaralı Lady Hayes Banko. Calvin Habib. Bu Time Thief iyi bir orijin arkadaşlar. Fakat bu at bunun verememiş pek şeyini. Olsun arkadaşlar, burada 8 numaralı 5. koşuda 8 numara Lady Hayes Calvin Habib'le Banko. 6. koşu şartlı 4 yukarı yaşlı İngilizler 1950 metreye çıkacaklar. Burada bir tane daha banko var. 5 numaralı Cape Eagle Serena Mutlu ile banko. Bu net bir banko yani. Bir aksilik olması gelmesi lazım. Rakip 2 numaralı Mexican Pete ve bir de 7 numaralı Down to Business Greg Zeki 7. 7 ve 2 rakip arkadaşlar burada 5'e. Ama 5 banko yani o net. 7. koşu handikap dişi 4 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Bu arada Turfontein'da ilk altılı tuttuk ama komik bir rakam verdi. Gerçi iki misli tutmuş oluyor. Neyse yani ona tutma denmez bunlara tabii. Ama tabii arkadaşlar bakın birçok kişi çifte alıyor. Yani ikili alıyor. Böyle günlerde AGF 1'ler sıralandığı günlerde en azından çiftelerden, ikililerden yani kazanıyorsunuz. Mesela 7-2 mi ne, 7-4 mi ne geldi bir tane. Gayet verdiğimiz 3 tane attan bir tanesi de o. Son ayaktayız burada. Dişilere ait 4 yukarı İngilizler 1000 metre çıkacaklar. Kalabalık tutacağız. 4 numara War Empress'ten başlayalım. Bakın yukarıdaki banko atın orijini bu. Bu Vercingetorix. Vercingetorix bu arkadaşlar gördüğünüz gibi yine burada da aynı şekilde Vercingetorix burada. İlk atımız bu. 7 numara.
4 numaralı War Empress. Pardon, ilk atımız 4 numara, ikinci atımız 7 numara arkadaşlar. 4 ve 7 burada. Ön planda. War Empress ve Pelargonium Şanvale ile. Bunlar ön planda arkadaşlar. Arka planda olanlar 2 numaralı Genius Vision, Hilengwa Vizyoner yavrusu. 1 numaralı Get in the Queue, Craig Zeki ve 8 numaralı Maket, Lihaba. Buraya bence eğer çok at yazmak isteyenler 6 numarayı da ilave etmesinde yarar var. Calvin Habib'in mindiği Gimme the Green Light yavrusu. Bu Gimme the Green Light bunları çakar yani. Bu safkanlar iyi oluyor bu yavruları. Gimme the Green Light. 4 ve 7 ön planda, 2, 1, 8, 6 arka planda. 6 atla geçiyoruz burayı. Yani buraya girip bu kadar girip de yatmamak lazım. Evet, bugün başka neler var? Selangor yayında, Lingfield Park yayında arkadaşlar. Erken bahis oranlı videomuz. Göreceksiniz yurt dışındaki erken bahis oranlarını. O sıfırlı olanlar, yani mesela 90 ise 9 ganyan gibi düşünün onu. İşte 38 ise 3.8 ganyan gibi düşünün. Yani o şekilde erken bahis oranlarını da izleyebileceksiniz Lingfield Park'ta. Maalesef diğerlerine denk gelmiyor arkadaşlar. Diğerlerine denk gelse onları da vereceğiz ama her ne hikmetse İngiltere ve Fransa'da galiba denk geliyor ama İngiltere kesin denk geliyor. O şekilde yayın yapıyoruz. Aklınızda bulunsun. Evet, böylece Scottsville ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize güzel bir pazar günü diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.